Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yuppi. beş. Hemen ücretsiz şeyimizi alalım. Arkadaşlar. Ne? Bir dakika dur. Uy! Bıcı. Mega görev dur. kırk bin. Yok lan. kırk bin hasar ver. sekiz bitle görevimiz var. Gus'la. Ve savaş topu oynayalım arkadaşlar. Kimle oynayalım? Colt'la oynayalım. Arkadaşlar bugün size Colt'la kostümlerimi göstereyim. Bu, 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 bu var bende. Yani bayağı bir var. Ama araslarından en sevdiğim ne biliyorsunuz mu? Du, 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 du. Evet arkadaşlar girelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar, yorum, yorum yapmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız video yüklendiği an haber alırsınız. Abone olanlar için de çok teşekkür ederim. De gol yedik arkadaşlar. Ya ben niye ben niye savaş topu seçtim ki? Niye? Niye? Ne? Bul hadi lan bul. Sen senin yapacağın işe bul ya. Şu sen git bir sen git. Aa, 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 Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Bay bay. Arkadaşlar ben savaş topunda bir şey demeyeceğim. Demeyeceğim arkadaşlar. Ya çok kötüyüm ya. Ya okula gittim tamam mı? Arkadaşlarıma bu ne? Çok kötü oynuyorsun dediler. Ya ama onları seviyorum tabi. Abone olan Kaan ve Eren ve Ayaz arkadaşlar, arkadaşlarıma, abone olanlara Emir Taha'ya çok teşekkür ediyorum. Lan ben yine savaş topu seçtim. Aa, aa.
Arkadaşlar. Niye? Niye? Ne? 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 Gulu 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 gulu. Gulu. Namamo gamano gamano. Şamaski ne lan? Ne ne olsun oğlum? Gol gol gol. Yuppi. Ben şimdi bu ne? Gol. Oha oğlum nasıl alıyorsunuz? Adam ölerek attı golü. Ne ne oğlum? Demo. Ne ne oğlum? Evet arkadaşlar. Bu çıktı. Ya bu ne ya? Evet arkadaşlar, ben iki dakika kesip geliyorum. Arkadaşlar geldim geri. Yok lan, çift seçmeyeyim. Üçleme seçeyim. Üçleme, üçleme, üç, üç. Bununla da oynamayacağım ya. Leon'la oynayacağım. Evet arkadaşlar, girdik. Merhabalar. Zaten herkes yüzümü biliyor. Arkadaşlar ben P U B G Mobile videosu çekecektim aslında. Tamam mı? Çekeceğim gün kamera ikide bir düştü. Ondan dolayı çekemedim. Birkaç gündür de video çekemiyordum. dört beş gün oldu. üç günde olmuş olabilir. Anne! Anne! Neyse. Hadi lan. Hadi lan Edgar. Ben niye Edgar'la oynamıyorum bu arada? Gel. Aa, pardon arkadaşlar, kamera düştü. Ben kesip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kamera düştü ya. Üf, özür dilerim. Şurada biri var. Selamun aleyküm. Pardon. Merak etmeyin, hayattayım. Ana, aa, aa. Gulu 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 gulu. Evet. İşte bu. Sen gel bana buraya küçük. Anne.
Ya niye atlıyorum? Ya bizim olmaz. Ya senin ya. Pardon arkadaşlar, kamera düştü. Şöyle. Peki. Şunu niye vermedin? Ana. Mi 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 mi. Mi. Mi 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 mi. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Yuppi. Niye? Ne? Aha. Bizimki ölecek. Bizimki ölecek. Selamun aleyküm aslan parça. Ne yapıyorsun lan? Benim niye kilimi çalıyorsun? Terbiyesiz. Sen de gel bakalım buraya. Selam. Gel bakalım. Arkadaşlar bana bot demiş okulda arkadaşlarım. Bot dedi bana. Bot muymuşum öğrensinler. Bakalım. Bot kimmiş? Görürüz. Selam. mister B. Aga yirmi üç yirmi üç tane yük topladık lan. Hadi lan Shelly gel buraya. Shelly. Meli gel buraya. Meli. Meli. Meli gel buraya. Meli. Meli. Edgar. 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 Uy, yuppi. Birinci olduk arkadaşlar. Ne rahatım şu anda ben. Ya, efsanevi çıksın var ya. Neler var? dört, on dört saat varmış. Hadi arkadaşlar. Bu pes mi aldırsam diyorum babam gibi. Evet belki alırım arkadaşlar. Bin abone olursam Brawl Pass almayı alırım belki.
Tim tim timsah ne alaka diye sorarsınız. Çünkü e, <clears throat> bir tane filmdeki karakter de Tim Tim Netflix'te gördüm. Adını o yapmak istedim. Anlaşıldı mı? Jackie niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? He? Ben seni yakalayamayacak mıyım şimdi? Seni şimdi... Mister P. Senin yapacağın işe mister P. Senin yapacağın işin mister P. Ya şunu alacağım. Şunu almak istiyorum. Bu şanslı çıkıyor. Ne? Örgün savaşları kazan. Allah Allah. Diyor ki savaşları kazanarak veriyor. Ciddi misin ya? Bak Brawl Stars yazıyor. Unutmayın adını. Tövbe tövbe. Lan. Ekran gözükmüyor arkadaşlar. Ben ayarlayıp geliyorum. Benim arkadaşlar ya. Gözükmemiş ekran. Video her an iptal olabilir bu arada. Şurada birini gördüm. Ne? Anne! Mi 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 mi. Daha çok video arkadaşlar, daha çok video isterseniz abone olup like atın. Tamam mı? Anne! Bugün biraz kupa kastık. Şunları alamıyorum ya. Ama ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz mu? Ne oynayayım biliyor musunuz? Çift. Hepinize merhabalar. Ya var ya gele gele bu mu geldi cidden? Bu mu geldi? Adamlar da spy. Şimdi ben bir klon çağırayım kendime. Yavaştan. Şurada birini gördüm. Selam. Şurada sen de. Da da da.
Sen ne anladın ya benim dediğimi ne demiyorsun? Anne! Anne! Oğlum senden mi korkacağım lan? Gel lan buraya. Ha? Ha senden mi korkacağım? Oo. Selam. Bana kötü oynayanlara gelsin bu. Neredesiniz çocuk adamlar? Çocuk adamlar. Ben şimdi kendimi bir klonlayayım. Sen bir kolay gelsin diyelim sana. Sana bir kolay gelsin diyelim pro. Ne haber pro baba? Kimmiş pro baba? Öğrendik kanks. Tebrikler. Kank. Aa, kuzenim davet ediyor. Lan senin yapacağını Seyit. Arkadaşlar durun, kuzenimi arayayım. Kuzenimi arayayım mı, onunla oynayayım. Daha iyi olur bence. Nasıl olur arkadaşlar? Snapchat he, çok iyi olmaz mı? Sizin için olur mu? Arıyorum. Ay YouTube'a girdim arkadaşlar. Yiğit. Yiğit niye aramıyorsun? Yiğit. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Efendim?
Brawl Stars oynayak gel.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Oynuyoruz zaten. Bir şey diyeyim mi? Şu anda video çekiyorum bu arada.
Harbi mi?
He, video çekiyorum.
Gir hadi ya.
Tamam, giriyorum zaten ben de.
Yok.
Videodayım.
Hadi.
Bir dakika, girmiyor ki. Anlamadım neden girmiyor.
Kanka.
Ha girdim geldim. Davet et beni.
Oğlum.
Dur ben davet edeyim. Bir dakika ben davet edeceğim. Nerede? Sen davet etti, rahatsız etme diyor. Gel.
Hı.
Hazır ver.
Baktım.
Ben de video çekiyorum. Şu anda on beşinci dakikadayım.
on beş dakikadır oynuyorum. Ben çizgi film izliyordum.
He evet, on beş dakikadır oynuyorum.
Kanka ben A F K'yım, abim geldi.
Ha, ne?
Ya bak. Çim çim timsahla oynuyoruz.
Ne oldu? Kapatmam mı lazım?
Kanka geldim.
Ben geldim. Abim geldi.
Kapatmam lazım o zaman.
Yo.
Ha.
Daha var.
Ha anladım. Bir kere öyle demiştin ya.
Bir kadar oynayabilirim.
Ha bir kere öyle dedin ya. Ondan.
Hemen harbiden. Ama bu da zaten bugünlük için.
Ha. Ha? Niye? Niye?
Efendim.
Niye? Dur.
Oh. Teşekkürler. Uy. Uy. Alp'im bu arada Leon'la versus atsak sen kazanırsın.
Evet.
Buradayım ben. Ne yapıyorsun?
Uygar'a abime, Uygar'a abimi çağırsan bir bir şey diyeceğim.
Buradayım.
Uygar'a gel şu an ne yapıyorum biliyor musun?
Hı.
Video çekiyorum.
on beş dakikadır hem de.
Hı hı.
Okey.
Okey. Ben hatta videomda senin kanalına abone olsunlar falan da dedim bir kere. Ha.
Kanka benimkini de dedin mi?
Senin kanalın var mı ki şu an?
La oğlum yaş yirmi yedi var ya.
He, Yat yirmi yedi. Tamam söylerim. Arkadaşlar Yat yirmi yedi kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Woohoo. Arkadaşlar ben Leon'la mükemmelim artık.
Buradayım. Her türlü oynuyorum.
Arkadaşlar Leon'la mükemmelim.
Savaşçı yazıyor ya.
Yupi. bir iki üç ses deneme ses deneme ses.
Robot olan benim bu arada.
Hı. Gel arkadaşlar. Lan internet çek. Onun. Gel bakalım.
Hemen saklanacağım. Çünkü Robot'la pek iyi oynamıyorum.
Gel bakalım buraya.
Hı.
İki. Anne. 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 Benim ben. Hasar. Adamın adı Hasar. Ne diyor oğlum ne bu? Evet arkadaşlar. Pardon.
Kanka.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yüz otuz iki aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim. Efendim Yiğit Alp.
Bu arada kaç yıldır bir kanalım var. Kaç yıldır? Onun hala da yirmi beş abone.
Ne? Ben yüz otuz iki aboneyim. Anne, El Primo'ya da ölmezsin ya Alptuğ. El Primo'ya da ölmezsin ya.
Abi sen bak.
Helal lan Yiğit. Şimdi Spike, sen kimsin de benim şeylerimi çalıyorsun? Spike! Spike! Pardon. Pardon. Aşkım çok pardon. Don, ben düştüm balkondan. Pardon. Arkadaşlar abone olun. Ben bu videoları boşuna çekmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar. Yani bunu bilin. O zaman arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Bay bay.